Direktman sürücüme de F1 kıyafetini giydirdim. Hadi bir sese bakalım. Oo! Bu ne abi? Abi bu ne? Tutamıyorum. Ulan ana adam bak sinirleniyor bak. Bir de bak sinirleniyor arabayı çarpınca bak. Bak korkuyor. Bir kere daha çarpayım bakalım ne tepki verecek. Bir daha basalım. Bak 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 bak. Oo! Abi bu ne? Hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'e gelen yeni güncellemeyi inceliyoruz. Arkadaşlar F1 gelmiş ya. Formula 1 gelmiş. Daha ne olsun dostlar. Daha size göstereceğim çok şey var. Hiç kaçırmayın. Hiç uzatmıyorum. Direktman ilk başta F1'in direksiyon testiyle geçelim arkadaşlar. Bakın dostlar, aracımız dış görünüm itibariyle gayet gerçekçi, lastiklerine kadar görüyorsunuz tamamen F1. Ben direktman sürücüme de F1 kıyafetini giydirdim. Hadi bir sese bakalım. Oo! Bu ne abi? Abi bu ne? Tutamıyorum. Arkadaşlar bak daha bile stok halinde ha. Üstünde yükleme falan yok. Bir daha basalım. Bak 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 bak. Oo! Abi bu ne? Arkadaşlar sağdaki telefon ayrıntısına dikkat çekiyorum sizden. Onu göstereceğim, o sürpriz olsun. Arkadaşlar bakın, yalnız şu an sadece F1'i tutmakla meşgulüm. Oo! Abi F1'in iç paneline bakar mısın? Bu ne hocam, bu ne? Hocam bu Car Parking gerçekten bu güncellemede kendisini iyi ispatladı bize. Bak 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 bak. Yalnız bir de şunu tutabilsek arkadaşlar var ya, çok güzel olacak da. Yalnız F1'de şöyle bir güzellik var. Arkadaşlar sürüş zevki çok iyi. Yani size şöyle söyleyeyim. Sürdüğünüz esnada gerçekten size çok zevk veriyor. Oynadığınız anda anlayacaksınız. Saatlerce belki F1 yüzünden oyundan çıkamayacaksınız. Çünkü gerçekten bakın hızı da çok iyi. Ya daha arkadaş hemen haberim yokken 300'e çıkmışız. Ben daha zannediyorum ki 100'le gidiyoruz. Yavaş. Ah be. İşte Car Parking'e dünyanın en iyi güncellemesi de gelse herhalde bu kasma problemleri daima devam edecek arkadaşlar. İlerleyen güncellemede demedi demeyin. Büyük ihtimalle F1'in arkasında şu çakar da yanıp yanıp sönecek arkadaşlar. Car Parking bize bu F1'i getirerekten gerçekten çok böyle hesapta olmayan bir sürpriz yaptı. F1 ile sürüşümüzü noktalayacakken bakalım şöyle gelen özelliklere vesaire. Yalnız F1 var ya arkadaşlar, aşırı derecede atlıyor ya. Çok aşırı derecede güç var arabada. Bu araca anca çok büyük ayarlar yapmamız lazım ki bu ayarlarla da düzelecek gibi de durmuyor bu araç.
Bak. Dur lan. Arkadaşlar durmuyor araba, manyak bir şey. Neyse. Bu araca dediğim gibi dostlar, hani biz bu araca pek müdahale edecek gibi durmuyoruz. Buna çünkü benim aklımda ayarlar var ama onları yapsan da bu araç sanki ne bileyim böyle güncellemeden kaynaklı, anam bizi transit biçti. Güncellemeden kaynaklı sıkıntılar var diye ben düşünüyorum. Onun için ilerleyen güncellemede bence F1'e bir optimizasyon getirilecek. Yavaş oğlum. Neyse arkadaşlar, ben burada sürüşümü noktalıyorum. İkinci aracımıza geçiyorum. Arkadaşlar şimdi ikinci aracımız hemen hemen. Bu arada artık kolay menü geldi. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim. Aracınızı çarpıdan marpıdan iptal ete falan sakın basmayın. Vallahi basarsınız araba gider. Favori ekleme falan gelmiş herhalde. Bakın aracımız artık favoride. Hemen şuradan yeni gelen aracımıza bakalım. Yeni gelen aracımız dostlar. Golf MK. MK3 mü deniyordu buna? Ne deniyordu arkadaşlar? Ben de tam olaraktan bilmiyorum. Ama araç yani gerçekten bunlar Almanya'da çok meşhur araçlar. Ben araştırıyorum bayağı bunları. Ki modifiye ettiğiniz zaman da çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Haydi size bir sürpriz daha olsun mu? Biliyorsunuz ki oyunun en hızlı arabası Golf arkadaşlar. Benim videolarımda gördünüz. Doğru ayarı yaparsanız 5 saniyeye kadar hilesiz pist bitiriyor araba. Bu araba da yüksek ihtimalle dostlarım, ki body gelmemiş arabaya, yüksek ihtimalle oyunun en hızlı arabası olabilir. Sadece gearbox ayarlarını denemek lazım. Şu anda bu video tanıtım amaçlı olduğu için onu yapamayacağım ama ilerleyen günlerde size sürpriz yapabilirim. Şimdi bir de bunun bir tadına bakalım. Ama dur ya. Bunun tadına böyle boş boş bakmayalım bence. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ey Tasimo, beni duyuyorsan şu oyuna bir <laughs> el at, gözünü seveyim. Arabadan farklı olaraktan arkadaşların cihazlarının kasmaması için, ne bileyim bir optimizasyon olması için güncellemeler de getir, gözünü seveyim be. Neyse. Nivex, yeni egzoz, Intercolor. Şöyle Burble'da takalım, böyle popcorn gibi patlasın. Pat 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 pat. Tamamdır, herhalde her şey hazır olduğuna göre son olarak da bir film atarız. Of, tamamdır. Bakın bir şeye benzedim araba. Niyeyse kulağıma bir şeye benzemedi diyenlerin sanki sesini duydum ama bence benzedi ya, güzel oldu. Hemen çıkalım. Bu arada hastayım ha. Hasta olduğum için sesim böyle değişik. Gel şöyle. Oo, içi biraz yapmacık olmuş. Şurası biraz hani gerçek arabadan almışlar bunu bence. Hıza bak.
Anam bunun sesi 350Z sesi mi ya? Vay. Beğendim yalnız arkadaşlar. Bunu da beğendim. Bu araba benim. Tamam, bu arabayı ben şimdi bir modifiye ederim. Güzel de bir video patlatırım bununla ilgili. Yavaş oğlum tut. Allah. Arkadaşlar anam bu da durmuyor lan. Arkadaşlar bu da durmuyor. Arkadaşlar durmuyor araba bak. Bak gaza basıyorum yanlıyor bak. Bu araba hani yanlaması biraz saçma bir şey değil. Daha kötüsü abi konuşamıyorum da bu araba. Arkadaşlar şuna bak. Golf manyak çıktı. Ben size ne dedim? Bakın dedim. Oyunda dedim. En güçlü araba bu olabilir dedim. Araba arkadaşlar durduğu yerde yanlıyor. Şu performansa bak. Bu arada yeni duman modları getirilmiş, iyileştirilmiş. Onu da şimdi çözdüm. Bak araba dönüyor abi. Bakın şimdi. Bak araba yanlayacak bak. Ne yapıyorsun lan? Araba arkadaşlar görüyorsunuz. Aracı doldurduk. Ama biz biliyorsunuz eski car parkingde, güncelleme öncesi car parkinglerde arabayı ağzına kadar da doldursak böyle gitmezdi. Sürüş deneyimi de iyileştirilmiş. O da ortada. Bu aracımızı da Tokyo Drift'teki gibi böyle yapalım. Body kitlere falan bakalım. Body kit olaraktan burada bu araca özel ekstra bir şey görmedim dostlarım. Ama bu araçtan da çok güzel drift arabası yapılabilir bence. Bence çok güzel drift arabası olur bu. Bakın ki zaten arabaya azıcık modifiye yaptım. Arabanın hali durumu ortada. Biraz da şöyle gelelim. Heh, tamamdır. Görüyor musunuz dostlarım? Window şöyle siyah cam. Araca şöyle 2-3 de sticker yapıştırdın mı bu araba al sana drift arabası. Bir önceki güncellemede dostlarım şöyle bir şey vardı, bilenler bilir. Kopyalayamıyordunuz bu yapışkanları. Şimdi yeni gelen güncelleme ile onu düzeltmişler. Çok şükür. Eskiden olsa böyle kolay modifiye yapılmıyordu. İyi oldu ya bu güncelleme, gerçekten bizi bir nebze rahatlattı. Son olaraktan da bununla motorunu fullleyeyim, taksiciliğe çıkacağız ne de olsa. Bu arada taksi roleplay'ler gelsin mi? Bir de bunun motorunu fullleyeyim. Ondan sonra size bakın niye fulllediğimi anlayacaksınız. Çünkü telefonda sürpriz bir şey olacak. Şöyle gelelim. Burble. Hatta buna shot da takalım. Tamamdır. Hadi çıkalım piyasaya. Hazır mıyız? Bastık cihazımıza. Bakın saat yazıyor. Swipe dedik, kilidini açtık. Hop. Arkadaşlar şu anda sadece taksi app'i var. Yani taksicilik yapıyoruz. Bakın burada dakikaları vermiş. Demiş ki mesela 3 dakika 25 saniye içerisinde demiş götüreceksin demiş. 247 kağıt sana para vereceğim demiş. Kabul ediyoruz. Çıkıyoruz.
Bakın hemen taksi amblemi de zaten bizim Nissan'ın üstüne oturdu. Bu arada bu araç benim bildiğim kadarıyla Nissan Silvia. Nissan Silvia diye biliyorum dostlar. Yanlışım varsa yorumlarda sizden ricam beni düzeltin. Hop bak adam bak şuradaydı. 42-40 saniyemiz var. Araba zaten uçuyor görüyorsunuz. Hani bu da uçak çıktı. Ama tabii bir Golf kadar da manyak çıkmadı desem yalan olur. Bin oğlum bin. Bin. Şimdi arkadaşlar bakın bu arkadaşı 3 dakika içerisinde gideceği yere bırakmam lazım. Ya ben zaten bu arabayla her türlü yetişirim. Keşke bonus puan da verseler erken götürene. Şöyle geçelim şuradan. Yavaş lan. Ya ben bilmiyorum arkadaşlar, hani yeni getirdikleri araçlar gerçekten performanslı efsane araçlar. Hani ben gerçekten böyle bilmiyordum, beklemiyordum. Dedim hani her zamanki gibi dedim yeni güncellemede araba gelir dedim. Kenarıya geçeriz dedim. Ama bunda hiç de öyle olmadı dostlar. Bunda arabaların performansı da arttırıldı. Şurada kasar diye korkuyorum. Evet, sıradan kasmasını yaptı. Tamam artık kasmaz. Ulan ana adam bak sinirleniyor bak. Bir de bak sinirleniyor arabayı çarpınca bak. Bak korkuyor. Ulan müşteri ne oluyor sana? Bu da güzel olmuş ama bak animasyon efektleri getirmişler. Demek ki artık botlar daha bir akıllı, daha bir zeki. Bu arada bu adam nereye gidiyor oğlum? Götür götür bitiremedik lan. Havalimanına mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah'ım yarabbim şu haritadan bir bakacağım. Eğer ki ölmezsek. Evet, bir kere daha çarptık. Bir kere daha çarpayım bakalım ne tepki verecek. Heh. Kudur oğlum. Kudur. Hıyar. Bakayım. Allah'a şükür şurada bir yerde tümsekte bitiyormuş arkadaşlar. O biten tümsek yeri de zaten biliyorsunuz offroad haritasının diğer ucu. Ta beni oraya götürtüyor bu hıyar şimdi. Güncelleme ile ilgili dostlarım yorumlarınızı da bekliyorum. Sizce bu güncelleme nasıl olmuş, neler getirilmeli falan filan. Ey Tasim şu oyuna gece modunu biraz daha iyi getir. <laughs> Gözünü seveyim bir sonraki güncellemede bunu yap. Arabaların farları yansın, gece böyle hava kararsın. Ver paramı aslan. Eyvallah. Arkadaşlar ekstra hızlı geldiğim için, arabanın önünü bu hale getirdiğim için de bahşiş de bıraktı. Çok teşekkür ediyorum kardeşime. Allah belanı vermesin. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Belki bana şeyleri soracaksınız, body kitleri falan. Arkadaşlar body kit konusunda bir şey gelmedi diye biliyorum. Ama son olaraktan gözümüzden kaçan bir şey olursa tabii ki de giderim short videolarını atarım. Ya da ne bileyim güncellemede bilinmeyenler adlı bir videoyu atarım. Gel gör ki hani öyle de bir şey görmedim. Bu arada premiumlara girerseniz paralı arabalar çıkıyor böyle. Buradan Avrupa Ligi'ne girerseniz mesela Avrupa tarzı araçlar çıkıyor. Japonya'ya girerseniz JDM tarzı araçlar çıkıyor. Amerika'da bu çıkıyor, Viper çıkıyor. Sedan tarzı, hani hepsini ayırt etmiş adamlar. Şunu bir iptal edeyim. Tamam. Sedan'da mesela bu çıkıyor.
Ne bileyim spor araba istiyorum dersen bu çıkıyor. Offroad'a göre bunlar çıkıyor. Niye bunlar çıkıyor ki? Ha, premium'da olduğu için. Yoksa offroad'a göre bakın çok araç var oyunda. Gördüğünüz gibi. Hani bunlar da ayrıyeten ayırt etmişler. Rütbelerde falan herhangi bir oynama değişiklik gördüğüm kadarıyla da olmamış. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın dostlarım.